Selamlar ve görüşmek üzere. Arkadaşlar, bu veda videosu. Vedaları sevmem ancak bir veda videosu kaydetmenin çok da sıkıntılı olacağını düşünmedim. O kadar da sevmem değil yani. Evet, birbirine son beyle ve eyvallah demek, sarılmak iyidir. Ben de o sarılma videosunu işte birini evinize gelen misafiri uğurlarsınız ya, şu an o misafiri uğurlama <laughs> videosunu çekiyorum arkadaşlar. Bu videonun kapak resminde bir fotoğraf gördünüz. Elinde tripod, sırtında çantalı bir Ömer Özger. O Ömer Özger, o elindeki tripodla, o sırtındaki çantayla bir yıl boyunca şu an etrafındaki gördüğünüz şu an burası bizim yurdumuzun toplantı salonu. Odadan toplantı salonuna, toplantı salonundan odaya, oradan etüte, mekik dokuya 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 sana bir sürü video çekti. Ama bugün bunların tamamı bitti. Sen her sabah erkenden uyandın, oturdun denemenin başına 2 saat 35 dakika, hatta ilk dönemlerde 2 saat 15 dakika çözdün, sonra 2 saat 35 dakika çözdün. Sonra ayt denemelerine geçtin. Hatta ilk ta sürecin en başına sararsan filmi, dersliklerin böyle konu anlatımlarıyla başladın. Sonra soru bankalarıyla devam ettin. İşte genel denemeleri çözdün. Her sabah uyandın. Belki uyanmadın, geceledin, sabahladın derken ortaya bir emek koydun ancak merak etme, bunların da hepsi bitti. Yani işin en tatlı yanı bunların ilk adımda hepsinin bitmiş olması. Bu arada bu videoyu çok uzun tutmayacağım. Yani çok da kafanı şişirmeyeceğim. Sana söylediğim, yani söylemeye çalıştığım işte olayın en tatlı kısmı bu abi. Hepsi bitti. Merak etme. Şu anda sen sınavı kazandın ya da kaybettin zaten. Şu ana kadar yaptığın çalışmalarla bunu becerdin. Yani şöyle bir durum var. Sınava evet gittiğinde sınav anı çok önemli olacaktır ve şu videoyu kesinlikle izle. Bu videoyu dün yükledim arkadaşım senin için. Yani bu çektiğim videodan bir gün önce yükledim. Sen bunu ne zaman izliyorsun bilmiyorum. Belki başka bir sınava hazırlık için izliyorsun şu anda bu videoyu. Sınav anı elbette çok önemli. Ancak sen bugüne kadar yaptığın çalışmalarla sınavda kazandın ya da kaybettin zaten. Yani başarı dediğin şey her günkü yaptığın ufak ufak çabaların toplamıdır. Bu adımda sen bu çabaları şu ana kadar zaten en başından beri sergiledin. Sana dediğim gibi ya, hatırlıyor musun? İlk videoların ilk başlarında evde çekiyordum. Yani daha okulu kazandığım falan belli değildi. Sonra bir video çektim sana işte İstanbul Üniversitesi kazandım diye. Bir küheylan kalktım geldim buraya. Sonra odamda video çekmeye başladım. Sonra ara sıra tek tek buraya geliyordum toplantı salonuna. Sonra odada yer bulamıyordum. Gidip müdürün odasında çektiğim videolar vardı. Tripodu aldım elime götürdüm, bir gün İstanbul Üniversitesi'nde çektim. Yani Gerçekten şöyle bir dönüp arkama baktığımda güzel bir iş ortaya çıkarttığımdan yani neredeyse emin gibiyim. Bunu tabii ki sen karar vereceksin. Yapılan iş yapılanın talibi tarafından yorumlanır, yapılan tarafından yorumlanmaz. Bu senin bileceğin iş ama ben gözüm arkada değil, yani benim şu an gözüm arkada değil. Onu söyleyebilirim sana. Umuyorum ve tahmin ediyorum senin de yaptığın işten gözün arkada değil. Bunun bilinciyle sınava giriyor olmak gerçekten hoş. Ben bunu ikinci sınava girdiğim yılda hissetmiştim. Hatta TYT'm çok kötü geçmişti. TYT'm gerçekten çok zordu. Yani matematikte o güne kadar yaptığım netleri çok düşüğünde bir net yapmıştım. Ancak AYT'ye girerken ben şunu diyordum. Ben bu sınavdan 200 bine de girsem, 300 bine de girsem mezuna kalmayacağım. Çünkü ya bir daha sınava hazırlanmayacağım, gideceğim başka bir işle uğraşacağım. Çünkü ben bu sınav için yeteri kadar vakit harcadım. Yeteri kadar yetkinliğe ulaştım. Yeteri kadar vakit verdim ve bu sınavla ilgili bir şeylerin karşılığını almam gerektiğinden artık eminim. Bunu düşünüyorum, bunu düşlüyorum ve bu sınava gireceğim. Yapmam gerekeni yine yapacağım. Olmazsa farklı artık. Olmazsa kısmı benim ilgi alanımda değil. Benim ilgi alanımda olan şey olursa kısmı ki elhamdülillah yani çok şey oldu da abi. Ve bu senin için de olacak, merak etme. Ben mesela şu an üniversite sınavı ile ilgili sadece böyle sonucumun açıklandığı günleri, bir de böyle sınav anlarından, hazırlanma anlarından böyle çok kritik günleri hatırlıyorum. Diğerlerinin hepsi silindi bile. Belki bu üniversiteden mezun olurken veya hatta seneye bile hepsi komple silinmiş olacak. Yani buraya gelip hayatla tanıştığınızda, çok daha farklı işlerle tanıştığınızda, yani evden ayrılıp aile evinden kopup işte mesela ben ticarete atıldım. Kendime bir şirket kurup oradan öğrencilere koçluk verdim. Gittim bir sürü zibilyon tane işle uğraştım. Geldim burada bir YouTube kanalı yapmaya çalıştım. Okulda yine bir ton işle uğraştım derken yani hayatta farklı uğraşlar içine girince bunun da aslında ne kadar küçük bir adım olduğunu fark ediyorsun. Ama çok kıymetli bir adım. Yani dönüp arkama baktığımda yaptığım en iyi işlerden bir tanesi gerçekten bu üniversiteye gelebilmiş olmak diyorum. Ama en iyi işlerden bir tanesi. Tabii ki bu günler ilerledikçe daha farklı bir duruma gidecek ve küçücük, daha daha da küçücük bir şey haline gelecek. Ancak şunu söylüyorum sizlere. Nereye gideceğini bilmeyen bir gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez arkadaşlar. Siz nereye gideceğinizi biliyorsunuz. Ve emin olun size yardım edecek o rüzgarlar bir yerden esecek. Ve belki buna ihtiyacın bile olmayacak. Gerçekten o dümenle götüreceksin sen. Ancak şunu söyleyeyim sana. Nereye gittiğini bilmiyorsan hiçbir şey olmaz. Ama ben bu videoya kadar geldiysen, bu sürecin bu sonuna kadar ulaştıysan nereye gideceğinden emin insanlar görüyorum şu anda karşımda. Ve abi Thomas Paine'in çok sevdiğim bir sözü vardır. Sizlerle o sözü paylaşayım. Kavga diyor ne kadar zorsa Zafer o kadar şereflidir. Bu çok doğru bir söz arkadaşlar. Şu ana kadar verdiğiniz ben kavganın gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Ancak bunun zaferinin de bu zorluk kadar şerefli olacağını, güzel olacağını, tatlı, hoş olacağından emin olabilirsiniz. Bu kadar uğraş sonrasında, bu kadar edim sonrasında bunlarca, yani onlarca video çıkarttım. Bunların hepsinden dolayı, daha doğru bir cümle kurmam gerekirse bir tanesinden dolayı bile gözüm arkada değil ve hepsi için benim hakkım sonuna kadar helaldir. Umuyorum senin de hakkın, bir sürçülisan ettiysem, bir lafı güzel ettiysem hakkın helal olsun. Tek projesinin birinci aşaması an itibariyle bitmiştir. Bundan sonraki sürecin içinde, sınav içinde sana bolca başarılar diliyorum. Artık bu cümleler bu kanalda benim adımdan, benim ağzımdan çıkan YKS adına duyduğun son cümleler oldu. Hayatının geri kalanı için ilk adımda sınav adına ve sonrasında geri kalan bütün edimlerin için sana başarılar diliyor ve seni emanetçilerin en güzeline emanet ediyorum. Kendine iyi bak dostum. Görüşmek üzere. Bolca başarılar diliyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.